Savcının odası dolu, biraz bekleyeceğiz.
Ya komiserim beni bıraksanız. Söz eve gidip dışarıya adımımı da atmayacağım.
Yorma bizi Erdi.
Erdi!
O ne ya?
Dur dur dur.
Ne yapıyorsun? Hop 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 dur lan!
Dur.
Ne oluyor ya? Ne oluyor abi, ne yapıyorsun? Temas yok demedik mi?
Kardeşim bir dur, mesafeni koru. Hani titiz adamdın sen?
Ayrıca bu seni dolandırdı. Yakaladık. Bu ne sevinç.
Hanımla barıştık komiserim. Erdi'den aldığımız gebelik testlerinden birini kullanmış. Çocuğumuz olacak.
Of.
İyi de onun bu alakası var. Zaten ortaya çıkacakmış.
Olsun. Para, itibar gitti derken çocuk geliyor. Mübarek adamsın be Erdi.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Bırak Cemal, bırak bırak. Adam mutluluktan ne yaptığını bilmiyor zaten.
Ya böyle kuru kuru teşekkür mü olur Cavit abi?
Ya evet haklısın. Şikayetimi geri alacağım. Savcıyla konuşacağım şimdi.
Dur dur, ne yapıyorsun Cavit, saçmalama dur!
Abi ne yapıyor bu?
Ya Allah Allah, kendinize gelin, çocuk oyuncağım bu.
Abim adaletin önünde durmayın. Bak ne güzel insan sevindirmişiz bilmeden. Ha? Vicdanlarda aklanmışız abi ya.
Lan savcının odasına gir.
Ah, ah, ah.